Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu video LoL'e başlamayı düşünen fakat LoL hakkında en ufak bir fikri olmayan arkadaşlar için. Yani oyunu az çok oynayan insanlar, kişiler bu videoyu izlemese de olur yani. Sizin için zaman kaybı olabilir. Şimdi arkadaşlar oyunumuzda suikastçı, dövüşçü, büyücü, nişancı, destek, tank gibi roller var. Bunları zamanla oyunu oynadıkça hangi karakter tank, hangi karakter suikastçı, hangi karakter dövüşçü onları öğrenirsiniz. Yani onu öğrenmeniz için bolca oynatmanız lazım. Şimdi burası oyunumuzun arayüzü. İşte burada işte burada modlar var. Normal, sıralı seçim, kapalı, dereceli falan, aram. Ondan sonra merkez baskını. Mesela bu yeni geldi. Yani önceden geliyordu. İşte ara ara oyun modları geliyor. Şimdi yapay zekaya karşı falan filan. Şimdi burası mağazamız. Buradan karakterleri alabilirsiniz. Mesela şampiyonlara tıklayıp işte buradan karakterleri alıyorsunuz. Karakterleri şuradaki mavi özle alıyorsunuz. Bu oyun oynadıkça size geliyor. İşte bunlar bende olmayan karakterler. Ya buraları keşfedersiniz oynaya oynaya, baka baka. Şimdi yapay zeka modunda bir oyun atalım. Size haritayı anlatayım, karakterleri anlatayım, rolleri anlatayım. Şimdi arkadaşlar, bu normal maçlarda seçim ekranı. Mesela şu üstte üst koridor şampiyonları, mesela şuraya tıkladığınızda üst koridor şampiyonları geliyor yani. Şuraya tıkladığınızda ormancılar, şuraya tıkladığınızda orta koridor karakterleri, buraya tıkladığınızda ADC, buraya tıkladığınızda da destek. Bunları oyunun içinde size anlatacağım. ADC ne demek, destek ne demek falan filan. İşte burada da mesela oyun içinde kullandığımız şeyler var. Sıçradır falandır filandır. Buradan da ürünleri ayarlıyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsanız size şu programı öneririm, Blitz diye. Bu aldığınız karaktere göre ürünlerinizi otomatik olarak sıralıyor arkadaşlar. Buradan bunu da size söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şu an bu mod botlara karşı oynanıyor. Yani yapay zekaya karşı oynanıyor. Bu moda işte oyuna yeni başlayan arkadaşlar ya da mesela oyuna yeni bir karakter geldiğinde karakterin özelliklerini öğrenmek isteyen arkadaşlar burada deniyorlar karakterlerini. Şimdi oyuna başlarken şurada bir dükkanımız var. Buraya tıklayıp buradan itemler alabiliyoruz. Şimdi ne item alacağınızı bilmiyorsunuz. Doğal olarak bilmiyorsunuz. Fakat oyunu kısa bir süre önce bayağı bir değişti güncellemeyle. Burada size tavsiyeler veriyor. Mesela diyor ki oyuna bununla başla. Mesela önerilenler. Senin karakterin şu, şununla başlar. Bununla başlıyoruz şimdi. Mesela buradan alıyoruz ne alacaksak. Mesela şu totem. Bunu birazdan anlatacağım ne işe yaradığını. Buradan da can iksiri alıyoruz. Canımız azaldığında falan filan.
Şimdi oyunda üst koridor var. Şu küçük haritadan da gördüğünüz gibi. Burası üst koridor arkadaşlar. Burada sizin takımınızdan da karşı takımından da birer kişi burada 1 vs 1 atıyor, kapışıyor. Burası üst koridor, solo top, top lane, solo diye isimleri var bunun. Ama siz Türkçesini kullanın. Üst koridor diye. Burası da orta koridorumuz. Yani mid lane deniliyor buraya. Kısaca mid. Burada da alt koridorumuz var. Buraya da bot lane deniyor. Burada iki kişi oynuyor. Bir destek ve bir nişancı olmak üzere iki kişi oynuyor. Bir de ormanımız var. Mesela şuradan da görüyorsunuz. Ormancılar işte oynayış tarzına göre ya da karaktere göre başlıyor. Buraya kırmızı deniyor. Kırmızı taraf. Bu kırmızı yaratık. Yani bunun adı kırmızı. Bunu kestiğiniz zaman size biraz canınız doluyor. Aynı zamanda mesela rakibe vuruş yaptığınızda siz rakibe tekrar vurmasanız bile belli bir süre şey veriyor. Rakibe hasar veriyor. Yanma hissiyatı veriyor. Şurası da mavi taraf. Buradaki maviyi aldığınızda size şey veriyor. Bak şurada adamın altında şey var. Skill attıkça mana denilen şey var. Mana barı. Mesela şurası. Bu benim oynadığım karakter mana kullanmadığı için buna enerji deniliyor. Ama diğer karakterlerde ona mana deniliyor. Yani onu aldığınız zaman mananız doluyor sürekli. Ondan sonra normalde benim oynadığım karakter jungle, yani ormancı karakter. Ama arkadaşlar aldığı için ben de böyle öylesine aldım işte zaten video çekmek için. Şimdi ormanda oynarken şu şeyi almanız lazım. Çarp denilen itemi. Bu ne işe yarıyor? Bunu ya orman yaratıklarını atabiliyorsunuz can azaldığınızda. Kısaca yani hızlıca kesebiliyorsunuz. Şimdi oyunumuzda ormancı oynuyorsanız mesela iki tane şey var. Yengeç mesela. Şuralarda yengeçler çıkıyor belirli bir dakikada. Hem burada hem de alt tarafta. Bu yengeçleri almanız lazım. Bu yengeçler nasıl diyeyim, level atlamanıza, seviye kasmanıza size çok yardımcı oluyor. Eğer bunların ikisini de karşı ormancıya kaptırırsanız yani level olarak bayağı bir geride kalırsınız. Size tavsiyem jungle oynuyorsanız ya da ormancı oynuyorsanız onlara dikkat edin. Şimdi ormancının görevi ne? Ormancı işte orman yaratıklarını kesiyor. Mesela üst taraftaysa mesela buradan şu nehirden falan baskın atıyor mesela koridora. Ya mesela bana yardım etmeye geliyor. Biz bu şekilde de karşıdaki adamı kesiyoruz falan filan. Ondan sonra şurada alamet denilen şey var. Bu 10. dakikada çıkıyor. Bunu alırsanız bırakıyorsunuz mesela herhangi bir koridora. Gidip kuleye kafa atıyor. Ya canını bayağı bir götürüyor. Bunu erken alırsanız 20. Dakikaya kadar iki kere kesmiş olabilirsiniz alameti. Yani iki kere alabilirsiniz bunu. 20. dakikadan sonra burada baron çıkıyor arkadaşlar. Baron. Baron aldığınızda işte minyonlarınız güçleniyor. Rakip kulelere daha fazla vuruyor. Uzaktan vuruyor falan filan. Burada da ejderlerimiz var. Ejderlerimiz 5. dakikadan itibaren çıkıyor. 5 ejder keserseniz sonra bir de kademe ejderha çıkıyor. Yani ekstra ekstra güçlendirmeler veriyor.
Ejderleri takip etmek, işte alameti takip etmek falan, almak. Yani ormancının görevi ama takımına yardım etmesi gerekiyor ormancıya. Şimdi bu tarafta oynarken ormanınızın bu tarafı kırmızı, bu tarafı mavi oluyor ama üst mesela şu rakibin bizim olduğunuzu düşünürseniz adama yardım edelim. Mesela bak adam bize ormancı oynadığı için gank attı. Yani gank deniliyor buna, yardım etti bize. Ya ormancının görevi bu. Normalde burada ben tek oynuyorum ama karşıdakiler bot olduğu için iki kişi geliyor. İşte böyle ormancı gelip bize gank atıyor. Ne diyordum? Bu tarafta oynarken burası bizim kırmızımız, burası bizim mavimiz ama şu bu tarafta oynarken burası bizim kırmızımız, burası bizim mavimiz. Ondan sonra şu an canımız az diyelim.
Rakiplerimi yenmek için kılıca muhtaç değil.
B'ye bastığımızda üstümüze geri döner. Yani buna B atmak denir. B at derler. Üstümüze geri dönüyoruz böyle. Sonra item falan alacağız. Şimdi item almak için buraya tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda şu paraya da tıklayarak da girebilirsiniz. Mesela bize burada bir tane kan içen diye bir şey öneriyor. İtem öneriyor. Buradan hızlıca çıkabilirsiniz. Eğer bu şeyi takip etme, kullanmak istemiyorsanız mesela burada tüm eşyalar var. Burada yanlarda mesela şeyler var. Can ve can yenilenmesi veren itemler var. Böyle tıkladığınızda tek tek geliyor. Buradan okuyup alabilirsiniz. Mesela zırh delme falan filan. Yani karakterleri öğrenmeniz lazım önce. Onu da işte oyunu bolca oynayarak öğrenebilirsiniz. Ondan sonra şimdi maçı kazanmak için şuralarda kuleler var bakın. Üst koridorda, orta koridorda, alt koridorda. İşte buraları böylece yarıp şuraya gelmeniz lazım. Şuna inhibitör deniliyor. Bunu aldığınız zaman şuraya vurabilirsiniz. Burası Noxus. Buraya Noxus deniliyor. Ama bu inhibitörü almadan bu Noxus'a vuramazsınız.
Yumruklarım kan içinde kalarak güçlendi.
O yüzden önce onları almanız lazım. Onları aldıktan sonra eğer oyunu bitiremezseniz mesela belli bir süre sonra onlar tekrar doğuyor. Onları tekrar almanız lazım. Bakın az önce size yengeç demiştim ya. Bak şu küçük haritadan görünüyor zaman, kum saati gibi. Yani birazdan çıkacak. Bak çıktı. Gidip yengeci göstereyim size. Bu çiçeklerden böyle vurup zıplayabiliyorsunuz. Bu yengeç çok önemli. Ormancı oynayan arkadaşlar için arkadaşlar. Bunların ikisini de alırsanız level olarak da çok öne geçersiniz. Eğer ikisini karşı takıma kaptırırsanız karşı jungle'a level olarak geri düşersiniz. Level çok önemli. Bir level bile çok önemli. Yani rakibin sizden level olarak yüksek olması demek size daha fazla hasar vermesi demek.
Mesela bakın burada kırmızı gözüküyor. Kırmızı alınabilir. Mesela mavi kesilmiş, burada mavi gözükmüyor. Falan filan böyle detaylar var oyunda. Şimdi öncelikle şuna karar vermeniz lazım. Bu oyunu ne için oynuyorsunuz? Eğer e-sporcu mu olmak istiyorsunuz yoksa ben oynadığım oyunu iyi oynarım gibisinden ya böyle mi diyorsunuz? Buna karar vermeniz lazım. Yoksa sadece vakit geçirmek için mi oynuyorsunuz? Önce buna bir karar verin arkadaşlar. Eğer e-sporcu olmak için ya da ben oynadığım oyunu iyi oynarım diyorsanız, bunun için oynuyorsanız kesinlikle bir tane koridor seçmeniz lazım. Size en uygun koridor. Atıyorum üst koridor, orta koridor ya da bot ya da alt koridor ya da ormancı. Seçtikten sonra o koridorlarda oynanan 4-5 karakteri çokça oynamanız lazım. Yani buna mainlemek deniyor. Yani karakterin her şeysine hakim olmanız lazım. Bu şekilde iyi oynayabilirsiniz. Üst liglere çıkabilirsiniz. Ben oyunu daha çok vakit geçirmek için, keyif almak için oynuyorum. Çünkü oyunu ciddiye aldığım zaman çok böyle sinir oluyorum. Böyle salak salak <laughs> adamlar falan geliyor. Küfür falan ediyoruz maalesef. Bakın alamet de çıktı. Alamet de göstereyim. Hatta 10. dakikada çıkmamış. Daha erken çıkıyormuş. Ben bunu süresini yanlış biliyormuşum. Bunu aldıktan sonra böyle de alalım. İnşallah salar. Tamam, saldı. Şimdi alametimizi aldık arkadaşlar. Şimdi şu botları kesip size alametin ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Mesela sıçra attım az önce. Sıçra işte belli mesafesi var. Oradan oraya size ışınlıyor. Yani öyle düşünün. Tamam. Şimdi size alametin ne işe yaradığını göstereceğim. Alamet bakın 4 4'e geldi. Alameti böyle bırakıyorsunuz. Böyle doğuyor bu burada. Mesela şu şeyler var. Bu barlar, bunlar şey deniyor. Ne deniyordu unuttum. İşte bak onları kırdıkça size daha fazla para geliyor. İlk kule parası da var. Bunlar önemli şeyler. Alamet alıp böyle kulelere salabiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse ben bir B atayım. Canım az. Buradan itemimizi bitirdik. Tekrar önerilen diyor. Mesela ayakkabı oyunda çok önemli. Hareket hızı için. Ayakkabı almanız lazım. Mesela burada çelik kaplamalı çizme diyor. Bunun adı falan değişikti önceden. Güncellemeden sonra değişmiş. Bu zırh veriyor size yani. Karşıda direkt fiziksel hasar veren karakterlere karşı. Bu Merkür'ün adımları büyücülere karşı etkili. Ve bir de hareket kısıtlaması uygulayan karakterlere karşı hareket kısıtlamasının süresini azaltıyor. Yine önemli, önemli değil bunlar. Karşıda bot olduğu için şu anlık. Bunu alabiliyor muyum? Ha, tamam, param yetmiyormuş. Şimdi totem demiştim arkadaşlar. Totem, bunu attığınız zaman size görüş sağlıyor. Onu birazdan gösteririm. Bu da mesela kontrol totemi. Bunu parayla alıyorsunuz. Bu bedava. Bu 75 oyun parasıyla 75 işte. Buna pembe totem deniliyor. Buna
Sadece
Bunu attığınızda birisi kırmazsa o sonsuza kadar duruyor orada. Ama bunların süresi var. Şimdi bu totem ne işe yarıyor size bunu anlatayım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki üst koridorda karşı oyuncuyla 1 vs 1 atıyorsunuz. Totemi buraya bıraktınız. Totem burada görüş sağlıyor size. Yani adamla kapışırken bir gözünüz küçük haritada olacak. Şimdi buradan adam gelirse karşı ormancı, onu görüyorsunuz ve geri çekiliyorsunuz hani ölmemek adına. Yani totem bu işe yarıyor. Az önce gösterdiğim pembe totem, yani pembe totem dediğim o kimse kırmazsa
Nabızları hızlanıyor.
sonsuza kadar kalıyor. Şimdi botta iki kişi oynuyor dedik. Botta bir tane nişancı oynuyor, bir tane de sup oynuyor. Nişancı minyonları kesiyor. Minyonları keserek level atlıyor, kasılıyor deniliyor. Destek de onu koruyor. Onu koruması lazım. Destek asla minyon kesmemeli arkadaşlar. Yani çok nadir durumlarda. Mesela bazı itemler var. Baktınız nişancınızın canı az. Mesela şuna vuruyorsunuz. Bir tane biraz nişancınızın canı doluyor.
Yaptığın
Videonun sonuna destek oynadım ve nişancı oynadım. İki tane video koyarım. İzlemek isterseniz oradan öğrenirsiniz. Olmazsa tekrar çekerim.
kılıca muhtaç.
Sıkıntı olmaz. Nişancı nasıl oynanıyor, destek nasıl oynanıyor falan diye. İşte böyle oyun zevkli. Yani oyunu eğlenmek için oynarsanız gayet güzel oyun ama oyunu ciddiye alıp işte ne bileyim e-sporcu olmak istiyorsanız ya da çok iyi oynamak istiyorsanız bayağı bir tilt olabilirsiniz. Yani oyun sizin için çekilmez bir hal alabilir. Şimdi adamların üst koridor ikinci kulesini de aldık. Burada şuna inhibitör kulesi deniliyor. İnhibitöre dayandık. Minyonunuz yoksa, minyonunuz varsa da adama vurursanız kule şey size döner, size vurur arkadaşlar. Mesela sıçra attım bakın böyle belli bir mesafeden kaçmak için. Bunu işte adamı yakalamak için ya da adamdan kaçmak için ya da böyle adamı öldürdüğünüz kule altından hızlıca çıkmak için kullanabilirsiniz. Onu dediğim gibi oyunu oynadıkça oturacak böyle şeyler.
Yolculuğun burada sona.
Biraz pingim var galiba. Evet, bayağı benim pingim var. Yani 60 ping oyun için düşük bir şey değil arkadaşlar. Mesela bu karakterden bahsedeyim biraz. Bu karaktere böyle Q atıyorsunuz. Q mesela minyona ya da rakibe tutarsa tekrar bastığınızda Q'ya onun yanına gidiyorsunuz.
Vücudumdaki işaret.
W'su toteminize, minyonunuza, takım arkadaşınıza atlayabiliyor. Aynı zamanda kalkan sağlıyor. Mesela ultisi R ulti deniliyor işte. Bak adam yaklaşsın göstereyim.
Mesela ultisi böyle adamı ileri doğru tepiyor. Mesela Q attım.
Zihnini bulan.
Tekrar Q'ya basınca adamın yanına gittim. Şimdi E'ye bastığınızda, mesela E'ye bir kere bastınız ya. Mesela rakibe vurduğunuzda tekrar E'ye bastığınız zaman rakip yavaşlıyor. Böyle mesela bakın Q attım, tekrar Q attım. W attım. Böyle işte. Bakın bizimkiler alamet tekrar aldılar. Ama alamet almayı unuttu. Bak.
Ejder'in gazabına.
Kestikten sonra şunu almazsanız alamet almış olmazsınız arkadaşlar. Bunu almanız lazım. Bakın şuradaki göz gibi şeyi. Almayı unuttu. Yetiştim mi? Evet, yetiştim. Alabildim. Mesela şunlara işte erik deniliyor. Can çiçeği falan, böyle değişik değişik şeyler deniliyor.
Savaşlardan.
Bazıları zımbırt falan diyor. İşte bunu aldığınız zaman böyle canınız doluyor. Mesela yengeç kestiniz ya, yengeç size görüş sağlıyor arkadaşlar. Totem görevi görüyor. Yeniden doğuncaya kadar. Şimdi bakın alamet tekrar bıraktım. Dakika 20 olmadan iki kere alabildik. Bakın kuleyi aldı. Bu inhibitör. İnhibitöre vuruyoruz şu an. Sonra işte burası Noxus. Noxus'a vurup oyunu bitirmemiz lazım. Böyle. Burası adamların base'i. Buraya girerseniz şöyle göstereyim. Böyle direkt ölürsünüz yani. Şurada lazer gibi bir şey var. O sizi direkt öldürür. Oyun bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi videonun sonuna destek oynadığım ve ADC yani nişancı oynadığım iki tane video koyacağım. Hoşunuza giderse izlersiniz. Yani bakın hoşunuza gider mi? Eğer bu video faydalı olduysa beğenmeyi, destek olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. İşte böyle oyun sonunda takım arkadaşlarınıza honor verebilirsiniz işte. Takım oyuncusu falan filan. Ondan sonra eğer küfür eden varsa takımınızda ya da bilerek AFK kalan falan varsa buradan report diyebilirsiniz. İşte AFK'dır, küfürdür falan filan. Çok küfür ederseniz sohbet banı yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ne demek? Mesela bir maçta sadece 5 kere yazabilirsiniz demek. Normalde sınırsız yazabiliyorken chat banı yediğinizde, ben yedim çünkü <laughs> yediğim için biliyorum, çok fazla bir ara küfür etmiştim. Yani bu oyun bu şekilde. Ondan sonra gelişmiş detaylar da işte mesela buradan grafiklerden işte ne kadar vurduğunuzu, mesela şampiyonlara verilen hasar, mesela buradan bunları falan detaylıca görebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, destek olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.